Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizinle karışık bir sebze kızartması yapacağız. Evet biliyoruz bu tarifi herkes yapıyor ama bizim bir farkımız olacak. Ne biliyor musunuz? Köklü zeytinciliğin soğuk sıkım zeytinyağı ile yapacağız bu kızartmayı. Bu zeytinyağımız kızartmalarda çok dayanıklı bir yağ ve yüzde yüz zeytinyağı. Haydi haydi tarife. Ve hazır. Vallahi bunun hepsini yerim. Çünkü aşırı seviyorum. Kızartmanın da tadı bir ayrı diyebilir miyiz? Deriz vallahi. Hmm. Üzerine sarımsaklı yoğurt ekledim. Bir de böyle salça sos. Hmm. Yeme de yanında yap.